Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Hello Kitty Squishy çizimi yapacağım. Şu şekilde şöyle bir Hello Kitty. O zaman başlayalım. İlk bunu çiziyoruz. Ve arkadaşlar ben böyle şey yaptım. A4 kağıdımı kaplamıştım. Üstüne böyle çizeceğim. Sonra keserken burası da kesilecek. İki tane olacak. Ama elyaf dolduracağız içine ve onu sıkınca böyle şimdi Hello Kitty'li squish yapıyoruz. O zaman geçelim. Evet arkadaşlar, ben çizimi çizdim ve şimdi üstüne böyle geçeceğim. Sonra boyayacağım. Sonra bantlayıp keseceğim. Başlayalım.
You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
Evet arkadaşlar, boyadım ve çizdim. Şimdi bunu bantlayıp keseceğim. Başlayalım. Tamamdır. Şimdi bunu keseceğim.
Boyası da görünsün çünkü.
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all
Evet arkadaşlar, şimdi bunu bantladım, kestim. Şimdi pamuk ve bantlaması kaldı. Kenarlarını bantlayacağız. Kenarları bantlayacağız. İçine elyaf dolduracağız. Hadi başlayalım. Şimdi bantlıyorum. Uğraşmak gerekir. Anlamıyor musun?
<coughs> Yapıştırdım. Şimdi elyaf çekiyorum. Yani elyaf koyuyorum içine. Böyle bir tarafını açık bırakın. Oradan elyaf ya da pamuk doldurun.
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you
Evet, burada biraz annemden yardım aldım.
You make me move. You make me move.
Açık olan her yeri kapatacağım. Öyle bitsin. Arkadaşlar squishy'miz bitti. Güzel güzel sesler çıkıyor. Şimdi bakın, herkes sessiz olsun ve şu sesi dinlesin. İnşallah geliyordur. Evet arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.